Oo baba, bu sarığın anlamı nedir bu çekimde? Neler anlatacaksın?
<laughs> Evet, doğru. Bu sarık Allah nasip ederse çok yakında Albatros, Sefaletin Bereketi diye bir kitabımız çıkıyor. Yakında çıkacak inşallah. Yayın evine verdik. Onunla alakalı kapak fotoğrafını için aldık bunu. İnşallah kapak fotoğrafı yapacağız. Çünkü kitabın içinde de bu tip şeyler var. İzah edilmesi gereken şeyler var onun için. Evet sevgili dostlar, bugün yine Afrika'dan muhteşem bir başımızdan geçen bir olay anlatacağız. Yine her zaman olduğu gibi Afrika objelerimiz, zürafa ve seyahat ettiğimiz için bir uçak. Sevgili dostlar, Afrika'da geçen bir olayı 2011'de Yazarlar Birliği'nden ödül alan İyilik Yolunda Uzaklar Yakın isimli kitabımın 88. sayfasında, 88. sayfasında burada Tin, bilesin bize neler ettin. Yani tin bilsen bize neler ettin diye burada yazmıştım ben bunu. Ve bunu yazdıktan sonra bunu daha sonra Diyanet'ten bir tanesi bu kitabı okuyor. Ve bu kitapta bu hikayeyi anlatıyor. Tabi Diyanet'ten anlatınca farklı oluyor. Ve daha sonra bunu Bekir Hazar biliyorsunuz, ünlü bir yazar. Bunu köşesinde yazdı ve bu benim hikaye milyonlarca izlendi. Ama o Diyanet'teki arkadaş benim başıma geldi diye anlattı. Ve ben bu arkadaşa hakkımı helal etmiyorum dedim ama sonra da boş ver dedim, yani ne yaparsa yapsın. Şimdi o başımıza gelen olayı anlatalım. Şimdi Afrika ülkelerinden bir tanesinde bir Ramazan ayıydı. Ve bir Ramazan sofrası kurduk akşam eve. Ve bu Ramazan sofrasında yani bir oturduğumuz kaldığımız yere Ramazan sofrası iftar açacağız yani. Herkes kendi çantasında ne varsa ortaya koydu. Herkes koydu koydu. Ben de bu Türkiye'den götürmüş olduğum incir götürmüştüm. Ondan sonra işte biraz hurma götürmüştük. Ve bu gibi yiyecekleri götürdüm. Ben de onu açtım oraya. Ve şimdi değişik şeyler olunca Afrikalı bir arkadaş vardı sofrada. Dedi ki merak etti yani bu ne? İşte hurmayı biliyor, başka şeyler ondan sonra ve bunu bana incir sordu. Bu nedir diye.
Ben de Arapça tin dedim yani. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de bunun ismi geçiyor ya, incirin ismi geçiyor ya, ve tini ve zeytunu ve durusinine ve hazel beledil emin ayetin içindeki tin deyince bu arkadaşın böyle inanılmaz bir şekli şemali değişmeye başladı. Bir heyecanlandı falan. Tam da böyle elindeydi, ısırıyordu. Hatta birazını da ısırdı. Ve ben tin deyince hemen ağzından çıkarttı ve elinin şöyle üzerine koydu ve göbeğinin üzerine kaldırdı. Aynen bu şekilde. Dedi ki bu dedi tabii tercüme varsa Kur'an-ı Kerim'de dedi ismi geçen meyve mi dedi. Ben evet dedim. Biz tabii yiyoruz yani şeye fazla dikkat etmiyoruz ne yapmak istediğini. Ve böyle tuttu. Dedi ki ben dedi bunu dedi evime götürebilir miyim dedi. Ben niye hayrola falan dedim. Dedi ki bu Kur'an-ı Kerim'de geçen meyve ve bunu dedi ben çocuklarıma da yedirmem lazım dedi. Herkes elindekini yere koydu ve o Afrikalıya doğru bakmaya başladı. Sevgili dostlar, nimeti göğsünün üzerine kaldırdı ve inanılmaz derecede saygı göstererek ben dedi evime götürebilir miyim? Bir şok olmuştuk. Bir iki tane daha vardı, onu da verdik. O da yine elinin üstünde tutarak bunu ailesine götürdü. Ve bize inanılmaz bir ders verdi. Nasıl bir ders? Çünkü bizler bunun bolluk bereket içinde bunu buralarda bulduğumuz için hiç önem vermiyoruz değil mi? Ama bize bu Afrikalı kardeşimiz nimete duyulan, nimete gösterilen saygıyı ve hürmeti öğretmişti. Hiç unutamadık. Hepimiz orada çok duygulanmıştık. Evet, bugün de size tin, yani Afrika'da başımızdan geçen incirin hikayesini anlattık. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim. Bizi izlemeye devam edin.